Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu bir duyuru videosudur. Yani
Ne yapıyorsun?
bu videoda oyun oynamayacağım arkadaşlar. Yani P U B G oynamayacağım. Buradan iddiaya girdiğim çocuk, yani Ömer, Gamer Ömer altmış bir, YouTube kanalının ismi öyle. Gamer Ömer altmış bire seslenmek istiyorum. Kanka bu videoyu izliyorsan Kanka bu videoyu, bu videoyu izliyorsan yani o kadar ağlaksın ki elli lira bile vermiyorsun yani.
Selamını yolluyor.
İddiaya girdin, bot dedin okulda. Yani ona rağmen bak maçın maçların tekrarını izledim. on üçe iki, yirmiye beş. Anladın? Botsun bot. Bir de maskaran var yani kanka. Bak hesabını da göstereyim hatta videoda. Arkadaşlar, aa doğru.
Botun Türkiye.
Bir dakika arkadaşlar. Şey, bu beni arkadaşlıktan silmişti tabii yendiğim için. Çok bot.
Evet arkadaşlar, ben size hemen dur bekle. Ben I D'sini vereceğim sana.
Kanka çok bot bir insansın biliyor musun ya? Yani çok pis bot bir insansın yani. Korktun ve V S sonunda ağlıyorsun. Anladın?
Dur.
Efendim Kayra.
I D'sini veriyorum.
Bir dakika. Söyle.
beş yüz yirmi
beş yüz yirmi
iki yüz elli bir
iki yüz elli bir
dört yüz seksen altı
dört yüz seksen altı
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Bitti.
Oha, bunda panda da var.
Heh. Arkadaşlık gönderdim. Bot. Pandası da var.
Karşı P K'daki karşısındakine ben şey yardım edeceğim.
Maskarası da var. Ömer çok botsun yani kanka. Abartı. Botluk var. Asla hesabını hak etmiyorsun biliyor musun? Yani harcadığın paraya yazık yani. Hem bot gibi oynuyorsun, hem harcadığın paraya yazık yani. Ben olsam yani on üçe on üçe iki, hatta maçtan çıksam. Tabii maçtan çıktın sen. on üçe iki yenilsem. Sonra, e, yirmiye beş yenilsem. Oyunu bir, bir aylığına bırakırdım yani.
Senin yerinde olsaydım. Da küçük midillisi grozası falan var yani. Utan kendini.
Harbi mi?
Ha. Oh. Firavun kudreti var ya. E, premium'dan gelen
He.
şey M yirmi dördü de var. Yani utan kanka kendinden. Hesabına bak. Bonus pass de almışsın. Oynayışa bak. Bak vektörü de var, geliştirilebilir. Yani böyle arkadaşlar, botun teki yani. Şu I D'yi alın. Bakın şu I D. Bunu alın arkadaşlar. Gelin bununla bir V S atın. Dalga falan geçin. Yani öyle yani arkadaşlar. Bot valla. Bir de yorumlarıma şey yazıyor. Gel V S bot, velet falan yazıyor. Arkadaş sekizinci sınıf sanki. Bir sınıf yüksek. Aramızda bir yaş fark var. Konuşuyor hala. Aptal.
Bana mı diyor?
Sana deme. Sana ne diyeyim? V S senle mi attım ben?
Hı. Yani atmamış değilsin.
Yani ben şimdi oğlum yorumlarıma sen bana aptal V S gel bot yazdın mı? Hayır. E o zaman
Keşke atma.
Kayra. Allah Allah.
<laughs>
Iy, K D'ye bak lan, elli bir elli bir maçı var, yedi galibiyeti var.
Bu çocukta hayal ettiğim her şey var lan.
Iy, K D'ye bak. Aa, K D'ye bak lan. Ezik seni. dokuz dokuz elli altı kanka. elli maçta dört yüz yetmiş sekiz eleme. on galibiyet. Kanka saplamışım yani. Bir dakika hatta yan hesabıma bakayım.
Yan hesabında oynamadım ki.
Önceki sezona bakacağım. Bak doksan altı maç, yirmi galibiyet, elli kill, yüz on altı, bin yüz altmış kill, on iki K D. Kanka utan yani kendin. Bot. Botsun kanka ya. Fenasal bir botsun yani. Maskaran falan var yani bir de. Oyna...
Allah sizi Rafa Silva'lı yeni günlere uyandırsın diyorum. Görüşürüz.
Kanka e, şey oynama süresi kaç? Baksana hesabı.
Oynama süresi bir yıl.
Evet. dört yıl dört yıldır şu oyunu oynuyoruz. Bir de bot diyorsun ya kanka. Yani bir de diyor ki her gün beş maç atıyorum. Ben senin gibi yedi yirmi dört girmiyorum. Girseydim bana ne oğlum? Zaten ben senin gibi bu dört yılda beş maç atıp tık çıksaydım yine senden daha fazla maç atmış olacaktım kanka. Anladın? Boş yapma o yüzden yani. Bu videoyu izle, otur ağla şimdi. O, o elli lira da sana senin gibi veletlere, noob'lara, botlara sadaka olsun kanka. O elli lira da sana sadaka olsun. Hadi izle şimdi bu videoyu nasıl sana hakaret ettiğimi.